Hey hey.
Aa, ben burada kendime masa <laughs> yapmışım ya. Aldınız götürdünüz.
Röportaj yapıyorum burada.
Tamam, özür dilerim.
Bugün yanında kim var biliyor musunuz?
Müge Anlı gibi o.
<laughs> Bekle, daha neler yapacağım sana.
İtiraf et.
Hatırlarsanız size bir arkadaşımdan bahsetmiştim. Tinder'dan ömür boyu banlanan bir arkadaşım vardı. <laughs>
İnsanlar öyle mi bahsediyor?
Birinizi duyar gibiyim. Bir insan ne yapmış olabilir de Tinder'dan ömür boyu banlanmıştır, değil mi? Evet, Hüseyin stüdyomuzda. <laughs>
O geceyi anlatacağım şimdi.
İşte olayı tüm çıplaklığıyla.
Ömür boyu valla.
<laughs>
Aslında hiçbir şey yapmadım.
Çok
Evet, ben de yanındaydım bu arada banlanırken.
Hiçbir şey yapmadım. Zaten bir bok yapsam anlatıyorum direkt.
Hiçbir şey yapmadım.
Her şeyi biliyorsun.
Evet. Ama niyetliydi, bence bunu hissettiler.
Değil
Interpol'e 5 kalmış bir şey yapmadım diyor.
Niyetini sezdiler.
Her gün şeyi bekliyor zaten. İş yerine basacak ahlak bozması.
Ahlaksız olacak. Evet, şimdi bugün cilt bakımı yapacağız.
Evet.
Bir de ben Hüseyin'e ahiret soruları soracağım önden.
Çalıştıracak ahiret hazırlık.
Bir de arkadaşlığımızdan bahsedeceğiz. Şimdi Hüseyin benim en yakın arkadaşım. <laughs>
Sözde. En yakın.
Birbirimizin her şeyini biliyoruz. Yani mesela ben bazı bilmediğim şeyleri bana hatırlatıyor. Hayır sen böylesin, sen şöyle yaparsın falan diye. Bakalım bu kadar samimiyet gerekli mi? <laughs> Gereksiz mi?
Evet.
Ama birbirimizi artık çok sevdiğimiz, çok samimi olduğumuz için birbirimizden nefret ediyoruz. Yani bir noktada.
Evet, artık tahammül edememe eşiğine geldik.
Evet. Anlat.
Ha dur, cilt bakımı yapacaktık kız.
Bir dakika, daha sonra yapacağız.
Gel.
Şimdi önce...
Şimdi cildini temizle biraz.
Tamam. Sen de bana soru sor.
Pis çünkü.
Yeni yıkadım. <laughs> Daha bir hafta önce duş aldım.
Kız erken olmuş.
<laughs> Geçen hafta yağmur yağdı ya işte bir çıktım şöyle şehrin dışında yürüdüm.
<laughs>
O niye bebek yağı sürüyorsun suratınıza?
Ne oldu? Bebek yağı mı?
Bebek yağı değil bu.
Ha değil mi?
Ya
Pardon.
<laughs>
<laughs> sen benden de betermişsin.
Bebek yağı.
Ben temizliyormuş gibi yapayım bari buraları.
Heterolar arasında bebek yağı bayağı popüler demek.
Evet. <laughs> Evet. Arabada gelirken ne dedim biliyor musun? Bak Hüseyin, rezil olmayacağın şeyler söylemeye dikkat et çünkü kes diyorsun, Yiğit kesmiyor.
Hayır, keserim bu arada bunu.
Evet, benim bir tane ben şey diyorum.
Mesela az önce biz...
Yiğit burayı kes diyorum, onu da koyuyor.
<laughs> Mesela ben de şey diyorum, Yiğit sana bir şey atacağım, onu şuraya koyarsın diyorum,
Suç teşkil olacak bir kes abi.
Hayır hayır.
burası boş. Mal gibi bırakmış.
Yiğit.
Hadi bakalım görelim o şovunuzu.
Kullanırız.
İşte ne kadar biliyor bildiğimiz hakkında en ufak bir fikrimiz yok.
Siliyormuş gibi yapalım da. Buraları böyle hızlandır böyle böyle.
Buralarını böyle.
Kel siper yok.
Dın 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 dın.
Hadi sor artık.
Bunları kolilere koy.
Ha dur. Bir günlüğüne görünmez olsan
Süslebilirsin.
ilk yapacağın şey ne olurdu?
Bir günlüğüne görünmez olsam.
Temizledin mi iyice?
İyice temizledim.
Kuaförüme hoş geldin. Kız ben sana bu soruları ondan söylemedim mi? <laughs> Sen hiç haberin.
Ben...
Aa, olmaz öyle ama.
Hayır, cevaplarını dinlemedim ama değil mi? Değil mi?
Hayır, zaten soruları sordun ama ben o arada mobbing yiyordum. <laughs> Çok şey yapamıyorum.
Evet doğru. Biz aynı iş yerinde çalışıyoruz burada.
Biz birlikte çalışıyoruz da.
Her Allah'ın günü önümüze ben işte. Bak bunun kıvamı senin.
Ne ki o?
<laughs> Al.
En sevdiğim kıvam. Öyle değil miydi?
Onu yüzüne sür. Böyle sürülmüyor normalde de ben.
Bir de yalayacaktım.
En sevdiğim insan çok iyi.
Hayır, yalayacağım. Ben de söyledim, pandik atardım sevmediğim insanları dedim ilk.
Ben direkt seninle uğraşırım ya.
Benle görünmez değilken de uğraşıyorsun. Onu yapma.
Ama görünmez olunca daha eğlenceli oluyor.
Evet ama şöyle düşün.
İyice kafayı kırıyor.
Ben görünmez olsam dedim sevmediğim insanlara pandik atardım. Sonra dedim ki onların popolarına elim değecek ki iğrenç.
Niye? Iy, iy,
O yüzden vazgeçtim. <laughs> Anladım fikrimden vazgeçtim. Bizim artık sevdiğimiz sevmediğimiz insanlar hepsi aynı ama genelde benim sevmediğim insanlarla Hüseyin gidip en yakın arkadaş oluyor.
iy. Ama şöyle, çünkü onlar...
<laughs> Evet, dinliyorum.
Ama neden en yakın arkadaş oluyorum? Çünkü
Çünkü onlardan gelen gizli bilgileri bana aktarmak için.
sen çünkü benim değerimi ben ölünce anlayacaksın. <laughs> Ben kovulunca şirketten.
Evet, o zaman her şey ortaya çıkacak. Elimizde bazı materyaller var bu arada. Mesela şöyle bir materyal var. Bu alternatif kullanımları olabilir tabii ki. Böyle, böyle. <laughs> Sesi var mı?
Evet.
Sen tut tabii, senin elinde başka.
Güzel bence.
Yani güzel, düz.
Fena değil.
Yok, yok.
Yok mu? <laughs> Puanlayalım. Titriyor. <laughs> Durduk yere titriyor bu.
Yok.
Ergen bir <laughs> yüz temizleme şeysi sürekli titriyor.
Güzel. Bir tane daha bir şeyimiz var. Kutuya bak, çok güven veren bir kutu. <laughs>
Bakayım.
Niye güzel bu?
Skin cleaner.
Aa, skin cleaner.
<laughs> Bu da şöyle bir şey, alternatif tatlar. <laughs>
Aa, çok güzel bir hissi var.
Ama bunun yüzünde yağ olacak, böyle kazıya kazıya gideceksin.
Bir şey diyeceğim, çok çok güzel bir hissi vardı.
Bak tıt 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 tıt. O da var.
Modları var. Çok iyi.
Güzel. Bunları sanki böyle ben oyuncaklarımı <laughs> getirmişim göstermek gibi oldu. Şimdi diğer soruma geçiyorum. Sen onu tak yap bakayım. Burnundaki şeyleri çıkar pislik.
Mesela bunun farklı başlığı var mı? Sanki çok çekmiyor gibi.
Var, şurada acıtanlar var.
Tamam, nasıl yoksa.
Şimdi ömür boyunca tek bir şarkıyı dinlemek zorunda kalsan hangisi olurdu? Bence bizim aynı şarkı. Yarın
Neler oldu yüreğim.
Tutmam elin ol.
Tutmam elin ol.
Var. Neler oldu yüreğime. Tut.
Ben hatırlıyor musun bir gece Fatih Bulut. <laughs> Bu şarkıyı Fatih Bulut söylüyor.
Başak'ın benim bir dakika şey söyleyeyim. Başak'ın böyle olur olmadık yere gecenin bir saati ama böyle benim de hep nasıl buluyorsa böyle en saçma anlarımı buluyor. Mesaj atıp Hüseyin sana bir şey söylemem lazım deyip arayıp yine o gecelerden birinde
Şey dedim, sence Fatih Bulut çok yakışıklı. <laughs>
şuraya bir Fatih Bulut.
Fatih Bulut'u buraya koy ama böyle eşofman fotoğrafını Allah aşkına. Aşağıda etiketleyelim. Fatih Bulut bence çok yakışıklı. Gerek mavi gözleri olsun, gerek tarzı olsun.
Bu arada sanatına ekstra hayranım. Çok iyi.
Evet, biz çok seviyoruz Fatih Bulut.
Çok çok seviyoruz.
Jason Momoa 1, Fatih Bulut <laughs> Fatih Bulut 2.
Fanıyız yani. <laughs> Spotify'ın yıl sonu numarasında.
Rihanna ile elmas aldılar.
O
Vallahi.
Aynı zaten artık.
şey, o mu bu mu?
Şimdi başka soruya geçiyorum. Kendi hayatının filminde seni kim oynasın isterdin? Birincisi ben oynamayayım. O kadar yük aldım. <laughs> O kadar şeyi kaldırma. Kim oynasın istersin? Ünlü de olabilir.
Ya ben Boran Kuzum oynasın isterdim.
Wow.
Sen kendini oyna, senin manitanın Boran Kuzum oynasın.
Ben ama işte benim manitalarım, benim bir tane manitam yok. Ama Boran Kuzum olunca da benim hayatım olmaz çünkü ondan vazgeçemem.
Bir tanesi izlemeyecek mi bunu?
Boran izlersen eğer. <laughs> Şuraya Instagram'ım.
Beni bul. Evet.
Tek hayran olduğum ünlü o zaten. Başka hiçbir ünlüyü takip etmiyorum. Senden başka kimse yok.
Benden mi?
Boran'dan başka.
Ha, <laughs> diyorsan.
Bu kendini bok sanıyor. Anlat. <laughs>
Benim hakkımda öğrendiğin ya da yaşadığın en şaşırtıcı şey neydi? En ilginç özelliğim.
Başak çok garip özellikleri var ama en ilginç özelliklerinden bir tanesi Başak sürekli bana şey der. Sen odaklanma problemin var, dikkat dağınıklığın var der. Ama Başak şöyle mesela atıyorum bir şey anlatıyor. <laughs> Başak geliyor ve bir şey anlatıyor. Anlatıyor sonra cümlenin yarısında aklına başka bir şey geliyor ve ben böyle dinlerken hiç arkasını dönüp gidiyor hiçbir şey olmadan.
Ve hiçbir şey olmadan
Ve ben böyle mal gibi kalıyorum.
sohbetin ortasında böyle konuşuluyor ya. Durup ki.
Ben böyle diyor, Başak ne oldu?
Benim özelliğim çok
Aa pardon diyor, aklıma başka bir şey geldi.
Doğru. Ama o seni kale almadığım için hani alınmazsın diye. Anladın mı?
Annesi bile Başak'a diyor ki <laughs> Hüseyin iyi bari alınmıyor.
Evet. Bir yerden kovulduğun oldu mu? Bunu anlat.
<laughs> Bunu anlatayım. Şimdi şöyle, ben biriyle, ama çok çok manyak bir anım vardı. Ben biriyle çıkıyordum, sevgiliydim. İşte onun evine gittik, takılıyoruz falan filan. Sonra eve sevgilisi geldi.
Resmi nikahını düşünelim.
<laughs>
Bu kaş göz serumu gel.
İşte sonra cinnet geçirdi falan filan. Ben de sakin bir şekilde dedim ki niye?
Kovuldun oradan sen.
Evet. Dedi ki defol git. Ben de tamam dedim. Sonra gittim. Sonra işte benim sözde sevgilim de arkamdan geldi. Ama onun iki tane sevgilisi var.
Güzel.
Ama neyse ki benim de yedeklerim vardı.
Tabii. Sen yedeksiz gezmezsin. <laughs> Maske seç. Aa şimdi gel. Gel bakayım anlat bu maskeyi. Maske almış bize canım arkadaşım.
Şimdi böyle güzel maskeler aldık. Şu kivili maskeyi.
Bana laf sokmak için almış.
<laughs>
Neden?
Şimdi şöyle biz sürekli Başak'la şirkette dedikodu yapıyoruz ama her yerde.
Şirkette de değil. Biz bir ortamdayken, o insanlar ortamdayken onların dedikodusunu yapıyoruz.
Herkesin dedikodusu. Ama bunu
Şifreleşiyor musunuz?
O yüzden insanlara takma isim.
evet. Takma isimler yapıyoruz. Mesela Kivi birinin adı.
Mesela Kivi Çağan. <laughs>
Çağ.
Bunu herkes yapar.
<laughs> Şimdi herkes bildi yani söylemeyeceğim.
Ay bir dakika.
İsim verme tezgahı.
Bu sevgilin arkandan neler döner?
Hayır mesela Çağan saçlarını kazıtıyor, sonra o saçları hafif çıkınca kiviye benziyor. O yüzden kivi koydum.
Evet, bu arada bu isimler hani öylesine değil yani. Hepsinin böyle bir
Evet. Ama
Sayıyordunuz X, Y, Z falan diyordunuz
manası var.
isim vermeye çalışıyorum, tamam mı?
arkadaşlarınıza.
<laughs>
Shrek var en son koyduğumuz.
Shrek var, Shark var.
Shark var, Kaju var.
Kaju var.
Bunların hepsi fiziksel özelliklerine göre. Başka?
Kaju'dan sonra fiziksel olduğunu belli benim çok hoş oldu.
Böyle oldum ya.
Başka var mı? Köylü var.
Köylü var.
Söyle <laughs> kim olduğunu. Ha, bu da böyle işte. Bir tanesini seç. Kiviyi sadece bunun için almışlar.
Kivi sadece bu ne?
Sonra sen takabilirsin.
Şimdi sen Rapid mi olacaksın, Butterfly mı olacaksın?
Kiviliyim. Ben bu telefonu.
Rapat, Rapid.
Sen bu ol, bu daha şık.
Ben Butter ol.
<laughs> Oldu mu? Neyse.
Sonra işte kızı ezdik biz. Sonra Çağan'ı aradık nasıl göreceğiz.
Hayır. Sonra Çağan'ı aradık.
Neyse.
Kız, ben böyle araba aynasından bir baktım. Bir tane motor var, bir de ayak var bir tane. Kız motorun altında kalmış.
Böyle nasıl korkmuştum ya.
Sonra dedim ki aha katil oldum. Yani direkt böyle film şeridi gibi hayatım gözümün önünden geçti. Sonra işte biz indik. Kız böyle çok korkmuştu motoruna bir şey oldu diye. Sonra biz o kadar korktuk ki ağlamaya başladık. Sonra insanlar kızı değil bizi teselli etmeye başladı.
Kız orada kenarda böyle ölüyor, canı falan yanıyor, böyle dizini falan tutuyor.
Kızın arkadaşları bize sarılıyor.
Kızın arkadaşı gelip bize sarılıyor ya, üzülmeyin olur öyle şeyler.
Olur öyle şeyler.
Kız orada...
Sonra Çağan'ı aradık, bizi geldi kurtardı
Başak'ı hiçbir şekilde sinir edemezsiniz ya da böyle düşüremezsiniz. Başak'ın.
Evet.
Başak'ı sinir etmek istiyorsanız direkt zekasına saldırın. Hakaret edeceksiniz. Yani geri zekalı mısın Başak? Nasıl bunu akıl edemem?
Bir gün bana gerizekalı dedi.
Bir gün Başak'a geri zekalı dedim ama çok içten böyle. Geri zekalı dedim hani.
Evet, ve çok alındım.
Çok alındı. Ve Başak alınınca gerçekten alınıyor ve konuşmuyor. Bütün gün konuşmuyor. Ertesi gün hala konuşmuyoruz ve Başak geldi böyle yapıyor. Birincilik plaketini getirmiş böyle bana tuttu ve sabahın köründe böyle yapıyor.
Gidecek. Ben de.
Hüseyin bak ben birincilikle mezun oldum. Plaketini gösteriyor.
Şimdi gel. Sana bir şey yapacağım. Şimdi ben böyle gereksiz şeyler almışım. Bu arada benim bir özelliğimden biri de evim gereksiz şeylerle doludur.
Başak çok gereksiz. Mesela gereksiz benim canım alışveriş yapmak istiyor deyip gidip mini buzdolabı aldım. Mini buzdolabı içinde sadece 4 tane kutu kola alıyor.
İçine sadece bunlar sığıyor.
<laughs>
Evet. Şimdi buna basacağız. Hangimiz de patlarsa bir itirafta bulunacak.
O patlar. <laughs>
<laughs> İtirafta bulunacak.
Aa, ben edemem.
Edeceksin.
Edemem ben abla. <laughs>
Edeceksin. Bas. Oyun içinde oyun görüyor musun?
Ne? Çok korkuyorum. Ben de şey düşünüyorum şu an. Ne itiraf etsem acaba?
Onu yapmıyorum. Direkt yapıyorum. Direkt ilk dokunduğumu yapıyorum.
Kesin ben de gidecek ya. Kaç tane kaldı? 2 tane.
<laughs> İstesene o var. Hadi be.
Kesin bu var ya.
Hadi. Anlat o geceyi.
Şimdi ben bir gün...
Anlatacağım.
<laughs> Biz Başak'la burada aynı beyin hücresini kullanıyoruz.
Anlat.
Neyi düşündüyse yani biliyor direkt.
Evet, anlıyorum. Anlatma. Onu anlatma.
Anlatacağım mı direkt?
Diğerini anlat.
Başka diğerini anlat. <laughs> Ben neyi anlatacağım? Tamam, öbürünü anlatıyorum. <laughs>
<laughs> Tamam.
Biz şey konuşmuştuk bu arada. Hiç yalan söyledim ve yakalandım mı muhabbeti yapmıştık. Hatırlıyor musun?
Heh, evet.
Ben yalan söyleyip yakalanma... Çok güzel bir yalan söyleyip yakalanmadım ve halen daha bununla gurur duyuyorum.
Anlatacağım ya.
Anlatacağım şimdi, yalanımı açıklıyorum az sonra. <laughs>
Evet, bunun nedeni çok geldi. Açıklamandan sonra. Tek yüz yapıyorum. Çekmek istiyorum.
Sevgilim bana şey demişti, çok kıskançtı. Şey yapmış, sen neredesin Allah belanı versin, beni aldatıyorsun, küçük parkta oturuyorsun falan filan. Ben de gerçekten başka biriyle buluşmuştum. Telefondan iPhone bulu açmış. Ben de işte direkt arkadaşımı aradım, dedim ki böyle böyle ben sıçtım, kesin ayrılacağız falan. Dedi ki gel. Arkadaşım da bu arada patronum. Sonra biz fotoğraf falan çekildik, selfie falan. İşte patron da story attı, işte iş toplantısı falan filan. Sonra gittim eve böyle gör bak dedim, sen nasıl bir insansın dedim, yazıklar olsun, ben dedim iş toplantısındaydım.
Sen nasıl bir insansın be? Yazıklar olsun sana.
Sen dedim nasıl dedim beni. Sonra üzüldü.
Ya bu tırnak benim.
Aa, benim tırnakım bu. Neyse işte benden özür diledi. Hak etti.
Tam şey kızlar partisi. <laughs> Bir kıyafetini bir daha asla, böyle bir soru, bir daha asla giymeyecek olsan o kıyafet hangisi olurdu? <laughs>
Niye?
<laughs> Benim elbisem.
Evet, bu arada gösteriyorum. <laughs> Buna ülke hazır mı? Buna hazır mısınız?
Biz hazır. Bana atar mısın bunu?
Buna hazır mısınız?
Bence bana daha çok yakışıyor.
<laughs> Buna hazır mıydınız?
Atar mısın bana fotoğrafı?
Para karşılığı.
Atabilir mi bana fotoğrafı?
Biz Hüseyin para karşılığı.
Satıyorum ben de.
<laughs> Atarım atarım. En saçma ama en çok güldüğün şeylerden biri. Benimkini biliyorum. Hüseyin <laughs> birinin taklidini yapıyor. Apache Mustafa. Evleneceksen gel Apache Mustafa, biliyor musunuz?
Biliyor musunuz?
Ben bilmiyorum.
Anne
Anlamadım.
Hani
18 yaşında.
Ha tamam.
biliyor musun bunu?
O kadar güzel yapıyor. Her gördüğümde çok gülüyorum geri zekalı.
Çünkü Oo, tamam.
<laughs> Benim aldığım en garip hediye var. Hüseyin 2 aydır benden turuncu cüzdanı istiyor zorla. Çünkü bereket getiriyormuş ve çok bereketli birinin alması gerekiyormuş her yerde. O yüzden benim almam gerekiyormuş. Kendi alırsa olmazmış. Sonra bana link attı. Ben de gittim aldım o cüzdanı. Bugün verdim. Aa, inanmıyorum ya. Sadece bir insanla konuşma hakkına sahip olsan kimi seçerdin?
Kesinlikle Başak'ı seçerdim çünkü hiç canım sıkılmazdı. Bir de herkesin bütün bir öyle.
Evet. Ama ben seni seçmezdim. O zaman ne yapacağız?
Bok gibi kalırdım ama sadece sana anlatırdım.
Kendi kendime, benimle konuşuyor burada. Seni seçmemişim. Senin soracağın hiçbir soru yok muydu bana? Hiç hazırlanmadan mı geldin?
Aslında bunları ikimizin sorularıydı. Sen çalıp hepsini bana sordun.
Hayatının bir kokusu olsaydı bu ne olurdu?
Hayatımın kokusu varoşlukla karışık güzel bir koku olurdu.
Benim böyle İzban'da o şey kokusu var ya, böyle o koyun kokusu.
Koyun.
O olurdu.
Koyun.
Çünkü böyle insanın içine çıktığımda yüz ifadem hep böyle. Değil mi? İnsanlara öyle bakıyorum. O yüzden o olurdu hayatımın kokusu büyük ihtimalle.
Evet.
Hep öyle hissediyorum. Herkes bana köylü geliyor, kusura bakma. Bütün köylülerden özür dilerim. <laughs> Savcılığa verildik. Deli olan mı?
Evet, isim verme tabii.
<laughs>
Başak'ın şöyle bir huyu var. Yeni biriyle tanışırsa ilk ikinci dakikasında bütün hayat hikayesini bilir yani Başak. Bütün her bokunu bilir.
Ben güveneyim güvenmeyeyim ikinci dakikada her şeyimi anlatırım.
Ve karşıdaki çocuk da ister istemez böyle bakıyor hani. Garipseyerek baktı. Neyse bu.
Anlatmayacağım değil mi? Anlarım.
<laughs>
<laughs> Gerçekten.
Her neyse, hikayenin sonunda Başak şöyleydi yani çocuk balkona sigara içmeye çıktığında Başak hızlıca eşyalarını toplayıp böyle yapıyor.
Ve ben...
Ben gidiyorum, sen de kaç kendini kurtar çabuk bundan.
Hayır, ben şöyle yaptım sana. Çocuk masada telefonunu bırakmış ve balkon... Kesin izleyecek. Sakın hiçbir story'ini paylaşma. Beni izleyecek o çocuk. Çocuk telefonunu bırakmış masaya ve balkona çıkmış. Bu ne demek? Kayıt alıyor ya. Ya ben manyağım ya da kayıt alıyor.
Sen manyaksın ya.
Sen manyak.
Ben manyağım. O da okey de. Ben dedim ki şu an dinlemiyorum. <laughs> Şu an dinlemiyor. Bizi dinliyor. Manyak. Gidiyor. Dedim ve nasıl kaçtığımı bilmiyorum oradan. Deliydi o çocuk. Çünkü Hüseyin'i benden kıskanıyordu. Mesela biz Hüseyin'e yine böyle salak salak gülüyoruz. Çocuk böyle falan yapıyor.
Beni evcil hayvanından kıskanıyordu.
Evet, arkadaşlığımızın sımsıkı ilmeklerini gördünüz.
Ne kadar sık ama.
Sizin de böyle yakın arkadaşlarınız. Ya gerçekten ama ya şu hayatta benim kadar Hüseyin'e laf sokan yoktur herhalde.
Şu videoda.
Hüseyin benim yüzümden tekrar terapiye başladı.
Ben Başak yüzünden gerçekten tekrar antidepresana başladım.
Antidepresana başladı, süper laf sokuyorum Hüseyin'e. Ama Hüseyin'in kimsenin sokamayacağı lafları soktuğum için gerçeklerle yüzleşiyor. Onu başka kimse yapmaz bana. Ama sen de bana laf sok.
Ben seni ağlattım.
Ağlama. Bir kere ağlattın beni laf sok. <laughs> Nasıl bir arkadaşlık? İşte benim en yakın arkadaşım. Ve kapatıyorum. Siz de en yakın arkadaşınızla Draft Garage'a <laughs> olmayı istersiniz.
Aa şey söyleyeceğim. Başak beni o kadar çok seviyor ki bana yaptığı tüm iyiliklerin listesini tutuyor. <laughs> Excel'i var. Hüseyin'e yaptığım
Evet. Hüseyin.
Hüseyin'e sokacağım laflar diyor. Hüseyin bugün parfümümden 5 liralık kullandı.
O Excel'i de atarım. Ama benim Lancome kremimden şöyle alamazsın. Kusura bakma.
<laughs> İşte gerçek dost.
Canım arkadaşım. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Evet. Her şey ne varsa beğenin ama özellikle bizi beğenin. Yorum atın.
Yorum atın.
Evet, yorumları atın. Benim sorularıma kendi cevaplarınız varsa yorum atın. Biz ikimiz aşağıda <laughs> bekliyor olacağız böyle. Hepsine cevap atacağız.
Size arkadaşlıkla ilgili tüm bilmeniz gereken tüyoları söyleyeceğiz.
Evet. Bu arada kanalımda 10.000 abonesini kutluyoruz. 10.000 kişi tek tek gelip <laughs> öpecek misin? Korkma.